Kayda götürüyor, yer yok diyorlar. <laughs> İmam Hatip'te okutacak yer yok. Bunu anlatayım da bitireyim. <laughs> İmam Hatip Lisesi Müdürü İsmail Akben rahmetullahi aleyh anlatıyor. Pencereden bakıyorum, bir adam diyor. Okul kapısında bekledi. Bir ara baktım adam oturmuş. Yanında bir çocuk ayakta dikiliyor. Arkadaşları çağırdım. Kim bu adam, niye gitmiyor, kapıda niye bekliyor? Bu adam hangi köydense bilmiyoruz diyorlar. Yanındaki çocuğunu kayıt için getirdi, bizde yer yok amca, kusura bakma dedi. Israr etti. Kaydedemedik, yer yok. Gitti orada oturuyor. Yapılacak bir şey yok dedik, gitmiyor, orada oturuyor. Okul müdürü iniyor, adamın yanına kadar gidiyor. Durumu anlatıyor. Biz de çaresiziz diyor. Adam gözyaşları içerisinde müdüre diyor ki, bu çocuğu siz okutmazsanız, ben de bunu ortaokul liseye kaydedersem, bu da orada beynamaz, vatanını milletini tanımaz, milletine düşman birisi çıkarsa, bunun günahı kimin üstüne olacak? Ben yetmiş yedide öğretmen olmuştum. İlk görev yerim ortaokul ve liseler. Orada o adamın dediğinin nasıl yaşandığını çok iyi biliyorum. Bunun üzerine müdür de oturup ağlıyor. Bunun vebali kim olacak? Bu çocuğu size getiriyorlar, almıyorsunuz. Burada dinin imanını öğrenecek. Vatanına, milletine faydalı bir insan olacak. Yer yok diye almıyorsunuz, götüreceksiniz bir yere. Anarşist mi olacak, terörist mi olacak, ateist mi olacak, din düşmanı mı olacak, kahrolsun şeriat diyen bir serseri mi olacak? Gel amca diyor. Ve görevli arkadaşa diyor ki, geleni kaydedin. <laughs> Geleni kaydedin.
Allah kerim diyor. Allah her zaman kerim. Geleni kaydediyorlar. Ben o sene hatırlıyorum bu problem, ben talebeydim daha o zaman. <laughs> Problemi nasıl çözmüşler? Yetiştirme yurdunda boş olan bir katı kiralamışlar. İmam Hatip'e de çok uzak sayılmazdı orası. Eski İmam Hatip'e göre. İmam Hatip'in bir katı oradaydı. Yeni çocuklar oraya kaydetmiş. Sorunu böyle çözmüşler. İşte bunu görmüş Hacı Kalay amca. Yer yok diye çocuklar geri çevriliyor ve İmam Hatip davasına böyle giriyor.